Sevgili insanoğulları, ben Gök Tengri'den gelen ilk Nebi ve Resul, dünya halifesiyim. Bana Ocak 1978'de Gök Tengri'den hakikat ilhamı verildi. 40 yıldan fazla oldu ben bu dünyada mücadele ediyorum. Sevgili insanoğulları, bu dünyada tek kutsal kitap var. Onun da adı evrenin canlı varoluşu. Yani yer, gök, yıldızlar, güneş, canlılar, denizler, insanlar. Bu canlı olan kutsal kitabın rehberi var. Benim yazdığım Hakikat kitabı. 1996 ve 1999 yılları arasında ben İstanbul'da zuhur etmiştim. Milliyet, Hürriyet, Akşam, Sabah gazetelerde ve Kanal D, Star televizyon kanallarında haberler çıkmıştı. Sevgili insanoğulları, manevi konularda Turan Dursun size ilk okul dersleri verdi. Sonra Mehdi olan Yaşar Nuri Öztürk size ortaokul ve lise dersleri verdi. Şimdi sıra bende. Ben Gök Tengri'den gelen ilk Nebi ve Resul size üniversite dersleri vereceğim. Madem Müslümansınız, o zaman Ali İmran suresi 81. ayeti 99 kere tekrar ve tekrar okuyun ve Gök Tengri'ye iman edin. Müslümanlar ve bütün dünyadaki insanlar 3 Mayıs 2019'da gece yatağa oldukları gibi girecekler. Ama sabah uyandıkları zaman herkes Tengrist olacak. Gök Tengrime şükür.